Selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve yeni bomba ücretsiz ödüller geliyor. Dünkü videomda hatırlarsanız Mecha Mortis'le ilgili bir kostüm çekilişi vardı. Hem Twitter'da hem de YouTube üzerinde bir çekiliş var. Şu anda devam ediyor. Ve yarın da yine Mecha Mortis'le ilgili ücretsiz ödüller kazanabileceğimiz, çok güzel bir profil resmi kazanabileceğimiz on iki galibiyetlik bir etkinlik geliyor. Etkinlikte bazı dış etkenler de olacak ve bu etkinliği çok kolay bir şekilde kazanabileceksiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve bu tür ücretsiz şeylerle ilgili videoların devamı için de aşağıdan mutlaka like atın arkadaşlar. beş bin like'tan fazla gelirse yeni gelecek tüm ücretsiz şeylerle ilgili videolar da devam edecek. Yine kanala abone olup bildirimleri açabilir, marketten de kod bölümünü Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Dediğim gibi etkinlik yarın saat on ikide başlayacak arkadaşlar ve on iki galibiyete ulaşmamız gerekecek. Yani on iki tane birbirinden güzel ödül ve en son galibiyeti aldıktan sonra bir tane de profil resmi ödülü, yani toplam on üç tane ödül kazanacağız. İlk haritamız arka bahçeyle başlayacak. Şimdi haritalardan, komplardan, taktiklerden kısaca bahsedeceğim. Öncelikle ödülleri bir söyleyeyim topluca. İlk üç maçın ödülü üç tane savaş kutusu. Daha sonraki üç galibiyetin ödülü toplamda yedi yüz elli jeton. Sonraki üç galibiyetin ödülü toplam dokuz yüz altın arkadaşlar. dokuz yüz altın çok fazla biliyorsunuz. Ve son üç galibiyetin ödülü de üç tane büyük kutu olacak. Ve on iki galibiyete ulaştığımızda kazanacağımız profil resmi de bu resim. Ben rozetleri, spreyleri çok fazla oyun içerisinde kullanmıyorum ama benim için profil resmi mesela çok çok önemli. Bilmiyorum siz de seviyor musunuz ama gerçekten de bu profil resmini almak istiyorum. Öncelikle mücadeleyi kazanmak için yapmanız gereken şey mutlaka ama mutlaka üç kişilik bir takımla girmek. Eğer imkanınız varsa, eğer Discord kullanma imkanınız varsa bu videonun açıklama kısmında bizim Discord serverımız var. Oraya gelin. Orada sol tarafta oyun sohbet diye bir oda var. Tam etkinlik saatinde oraya girin arkadaşlar, yazın işte benim kupam şu kadar, iki tane takım arkadaşı arıyorum diye. Orada birçok oyuncu kendine takım arkadaşını kolaylıkla bulabiliyor. Siz de kendinize iki tane takım arkadaşı bulabilir ve o şekilde yapabilirsiniz. Yani illa sesli olarak konuşmanıza gerek yok. Eğer Discord'a girme imkanınız da yoksa en azından arkadaşlar şurada ana ekranda takım ara diye bir fonksiyon var biliyorsunuzdur. Buradan başlaya basıyorsunuz mesela, yanınıza iki tane random takım arkadaşı veriyor. Şimdi gelelim haritalara ve komplara arkadaşlar. Yalnız haritalarda çok önemli bir şey var. Dış etken var. Her haritada bir tane dış etken var ve bu dış etkene göre karakterleri seçmemiz lazım. O yüzden hangi haritada hangi karakterleri alacağımız kısmını mutlaka dinleyin. Zaten doğru karakterleri alırsanız dediğim gibi çok rahat on iki galibiyete ulaşırsınız. Birinci haritamız Savaş Topu Arka Bahçe. Burası ilk üç galibiyet olacağı için çok çok kolay olacak ama burada hız dış etkeni olacak arkadaşlar.
Yani bütün karakterler çok çok hızlı olacak. Normalde savaş topu arka bahçe haritasında çok fazla nişancı karakter kullanılır biliyorsunuz. Ya da Leon, Crow, Stu falan gibi biraz daha yakın mesafeden vuran karakterler de kullanılabiliyor. Burada gidip de Piper, Bea, Byron vesaire gibi karakterler alırsanız hız etkeni olduğu için, yani karşınızdaki bütün rakipler çok hızlı olacağı için nişancı karakterlerle çok zor vurursunuz arkadaşlar. O yüzden uzun menzilli bir nişancı karakter kesinlikle burada almayın. Benim size tavsiyem Crow, Leon, Stu, Janet vesaire gibi böyle hem yakından hem uzaktan çok iyi hasar verebilen karakterlerden alın. Çünkü zaten bütün karakterler çok hızlı, çok seri bir şekilde ilerleyip karakterin yanına kadar girebileceksiniz. O yüzden bu tür karakterlerle çok daha rahat kazanabilirsiniz. Normalde hız dış etkeni olmasa buranın en çok alınan takımlarından bir tanesinde Piper ve Spike var. Ama dediğim gibi burada Piper ve Spike alırsanız biraz daha zor olabilir. Gerçi Spike yine iş yapabilir ama benim tavsiyem biraz daha böyle Crow, Leon, Stu falan tarzı biraz daha böyle yakın mesafeden vurabilecek karakterler alabilirsiniz. İkinci haritada şu an ekranda görmüş olduğunuz Knockout haritası ismi işaretle ve buradaki dış etken de enerji içeceği arkadaşlar. Yani enerji içeceği olduğu zaman üç kişilik takımınızla o enerji içeceğinin kontrolünü alıp onu mutlaka almaya, rakibe vermemeye çalışın. Eğer rakibiniz enerji içeceğini aldıysa mutlaka bir arada durun ve kendinizi o rakibe karşı savunun. Burada en çok kullanılan takımlardan bir tanesi Brock, Bo ve Piper arkadaşlar. Burada zaten nişancı almanız yeterli aslında. Ortanın kontrolünü sağlayan kazanıyor. Yine Bonnie, Belle, Sprout gibi karakterler alabilirsiniz. Sprout özellikle çalının içerisinde çok iyi kontrol sağlıyor. Yine Gene, mister P, Eve gibi karakterler de kullanabilirsiniz. Bunun yanında da atıcı karakterlerden Dynamike ya da Tick çok kullanılıyor. Ben burada muhtemelen kendim Tick'le oynarım diye tahmin ediyorum. Tick'i de alabilirsiniz. Geldik üçüncü haritamıza arkadaşlar, bir sıcak bölge haritası ve hamburger isminde. Buradaki dış etken de Life Leech arkadaşlar. Hani vurdukça can çalıyorsunuz karşı taraftan ve vurmadığınız sürece de canınız azalıyor ya. Yani durmadan vurmanız gerekiyor bu modda. Burada yine herhangi bir alanın kontrolünü sağlamak için Gus, Poco gibi bir karakter alabilirsiniz. Yani korunaklı bir karakter. Bunun dışında yine Tick, Bo, Emz gibi karakterler alabilirsiniz. Yine Sam de çok güçlü bir karakter. Bir tane alanı kontrol etmek için Sam kullanabilirsiniz. Yine Jessie ya da Penny de kullanabilirsiniz taretleri için. Tabii ki yine Griff, Squeak, Nita vesaire gibi ya da işte Pam gibi böyle alan tutabilecek farklı karakterler de tercih edebilirsiniz. Biraz da aslında sizin hangi karakteri iyi oynadığınıza göre değişebilir. Bu haritada dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, mümkün oldukça fazla karşı tarafa vurabilecek karakterlerle oynamanız. Çünkü vurduğunuz sürece kendi canınızı arttırdığınız için sürekli vurmanız lazım, pusamıyorsunuz. Yani pusuyorsunuz ama canınız azalıyor. Ve son haritada ödül avı tehlike çanları. Şu anda bu dostluk savaşında gösterilemediği için oyunun içerisinde gösteremiyorum. Brawlify üzerinden göstereceğim. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi bir ödül avı haritası arkadaşlar ve orta taraf gördüğünüz gibi çalı, yani çalının kontrolünü sağlamamız lazım. Ve buradaki dış etken de daha hızlı süperinizin şarj olması. Yani süperi etkili karakterlerle burada çok rahat edebilirsiniz. Buradaki en iyi takımlara baktığımızda Baktığımız zaman Shelly, Rosa, Sandy gibi ortanın kontrolünü sağlamaya yönelik karakterler alınmış. Ama çok daha fazla süper şarj edebileceğimiz için bence mutlaka bir tane Tara almalısınız. Çünkü Tara ile çok kolay bir şekilde süper kullanabilecek ve ortanın kontrolünü sağlayabileceksiniz. Tabii ki eğer Tara'yı iyi oynayabiliyorsanız. Yine Sandy'yi kullanabilirsiniz. Sandy'nin süperiyle de ortanın kontrolünü sağlamanız çok çok kolay olabilir. Ve bunun yanına bir tane de ben tank bir şey tavsiye ediyorum arkadaşlar. Rosa alabilirsiniz, Buzz alabilirsiniz ama Rosa biraz daha iyi olabilir çünkü çok fazla çalı var ortada. Yine en çok kullanılan karakterlere baktığımız zaman Tick alabilirsiniz, Bo alabilirsiniz, Rosa'yı söylemiştik, Brock, Shelly, Tara, yine Fang, Dynamike, Emz alabilirsiniz. Ama dediğim gibi Tara, Sandy, Rosa gibi bir üçlü bence çok çok iyi iş yapar. Tick de aslında bayağı güzel olabilir arkadaşlar. Çünkü Tick'e de çok çok uygun bir harita. Hepinize bol şans diliyorum. Umuyorum herkes on iki galibiyete kolay bir şekilde ulaşır. Ücretsiz şeylerle ilgili videoların devamı için aşağıdan like atmayı, kanala abone olmayı, marketten de kod bölümüne Onur yazmayı lütfen unutmayın. Ve dün yapmış olduğumuz Mecha Mortis çekilişinden bahsetmiştim. Toplam altı tane Mecha Mortis kazanma şansınız var arkadaşlar. Bunların iki tanesi Twitter'dan şu anda ekranda görmüş olduğunuz. dört tanesi de dünkü YouTube videom üzerinden yapılıyor. Her ikisinin linkini de açıklamada en üstte bırakacağım. Hem Twitter hem de YouTube için çekiliş linklerine tıklayın ve ikisine de katılın arkadaşlar. Çünkü Mecha Mortis biliyorsunuz iki yüz doksan dokuz elmas. Yani neredeyse üç yüz liralık bir kostüm. Şimdiye kadar Supercell'in desteğiyle yapılan en pahalı kostüm çekilişi bu çekiliş arkadaşlar. O yüzden mutlaka hem Twitter hem de YouTube'daki çekilişi açıklamanın en üstündeki linklerden katılın. Zaten linklere tıkladığınız zaman ne yapmanız gerektiği hem videonun içerisinde hem de şu an ekranda gördüğünüz Twitter'da görünüyor. Oyun Gizemleri ikinci kanalımda da bu hafta sonu yüklediğim Bonnie's Bakery ile ilgili çok gizemli bir video var arkadaşlar. Şu an hem ekranda hem de kartlarda o videoyu da görebilirsiniz. Oyun Gizemleri kanalıma da abone değilseniz mutlaka abone olun ve ekrandaki videoya tıklayıp bu videoya da bir göz atın, çok hoşunuza gidecek. Seviliyorsunuz dostlar, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.